A1 Capital Yatırım'dan herkese merhabalar. BIST 100 yeni haftanın ilk işlem gününde ABD Başkanı Trump'ın Meksika, Kanada ve Çin'den gelen mallara kapsamlı gümrük vergileri uygulaması kararı ve Kanada ile Meksika'nın buna hemen karşılık vermesinin etkisiyle sarsılan yurt dışı piyasalara paralel negatif açılış yaptı. Ardından Ocak ayı TÜFE verisinin beklenti üzerinde %5,03 açıklanması ve Ocak PMI verisinin de 48'e gerilemesiyle birlikte endeksteki satış baskısı daha da derinleşti. 9754-9918 bandında hareket eden BIST 100 endeksi şu an %1,65 düşüşle 9839 seviyesinden işlem görmekte. BIST 100'de en çok değer artışı Astor, Çimsa ve gübre fabrikaları hisselerinde görülürken en fazla değer kaybeden hisseler ise Alfas, Yapı Kredi ve Sahol oldu. Toplam işlem hacmi 62 milyar TL seviyelerinde. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dileriz.